Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda bildiğiniz gibi geçen günlerde İbrahim Çelikkol ve Mihre Çelikkol'un en yakın arkadaşı olan Cansu'nun doğum günü geçirildi arkadaşlar. Doğum günü partisini sizlere görüntüler paylaştım. Hiçbir yerde görmediğiniz bugünkü görüntünü de sizlerle paylaşmak istedim. Yepyeni bir görüntüler paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri öz kendi kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.